Merhaba, bugün sizinle kahve zincirlerinde daha çok satılan Amerikan tipi bir kurabiye olan cookie'lerden yapacağız. Ben kakaolu ve içini beyaz çikolatalı olan e, türlerinden yaptım. Öncelikle malzemelere bakalım. Malzemeler için un, kakao, esmer şeker, beyaz şeker, tereyağı, tereyağı mutlaka oda ısısında ve yumuşamış olmalı. E, beyaz çikolata, yumurta, vanilya ve karbonat kullanacağız. Öncelikle oda ısısındaki yumuşak tereyağı, tereyağı ile beyaz şeker ve esmer şekeri birlikte çırpacağız. Eğer stand üstü mikseriniz varsa bu aparatı kullanıyorsunuz. Eğer yoksa normal mikserle de yapabilirsiniz. Bu karışım güzelce böyle bembeyaz olana kadar, kabarana kadar çırpıyoruz. Diğer taraftan kakaoyu unun üzerine eliyoruz. Kakaoda topaklar olmasın. Hepsini tamamen eleyin. Daha sonra karbonatı da, içerisine ekleyeceğimiz karbonatı da güzelce üzerine eliyoruz. Böyle topak topak olmasını istemiyoruz. O yüzden elemek bu aşamada önemli. Esmer şeker yerine beyaz şeker kullanabilir miyim sorusunu soranlar olacaktır. E, bu tip kurabiyelerde esmer şeker e, kurabiyenin dokusu açısından önemli. O yüzden eğer esmer şeker bulabilirseniz esmer şeker kullanmanız çok daha uygun olacaktır. Tereyağı ile şekeri güzelce çırptıktan sonra içerisine öncelikle yumurtayı ekliyoruz. Bir tane büyük yumurta. Malzeme miktarlarını açıklamalar kısmına da yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Yumurtayı ekledikten sonra şimdi vanilyayı ekleyeceğim. Ben sıvı vanilya kullanıyorum. Eğer toz vanilya kullanıyorsanız bunu toz malzemelerin içerisine eleyin lütfen. Onlarla birlikte koyun. Böyle spatula ile sıvı karışımı böyle kenarlardan toplayın. Daha sonra içerisine beraber elediğimiz, karıştırdığımız toz karışımı ekliyoruz. Toz karışımı ekledikten sonra düşük devirde sadece toz karışımla sıvı karışım birbirine karışana kadar çırpıyoruz ve karıştırıyoruz ve en son artık sütü eklemeden önce yüksek devirde karıştırmaya başlıyoruz ve bir yemek kaşığı soğuk sütü ekliyoruz içerisine. Daha sonra karıştırıp kapatıyoruz. Unu az olan bir kurabiye olduğu için böyle normal kurabiyelerden çok daha yumuşak, ele yapışan bir kıvam olması gerekiyor. Aynı böyle gördüğünüz gibi pedalın ucundan düşecek cıvıklıkta bir kurabiye hamuru olacak. Mikserle artık işimiz bitti. Pedalın ucunu temizleyip Kasesine alıyoruz ve içerisine iki yüz gram, ben kuvertür çikolata kullandım ama normal beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. İçerisine ekliyoruz ve spatula ile böyle karıştırıyoruz. Bunu en az üç saat buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Eğer hemen yaparsanız kurabiyeleriniz çok fazla yayılır, kurur ve kıtır kıtır olur. O yüzden en az üç saat, hatta eğer zamanınız varsa bir gün önceden yapıp buzdolabında bekletmeniz çok daha iyi olur. O zaman daha nemli, daha kalın kurabiyeleriniz olur. Çok fazla yayılmazlar. Bu arada fırını yüz yetmiş beş derece alt üst ayarda çalıştırmaya başlıyoruz. Sıcak fırına kurabiyeleri koyacağız. Kurabiyelere şekil vermeden önce tezgah üzerinde on dakika bekletin. Ondan sonra şekil verin. Her biri kırk gramdan on sekiz tane kurabiye çıktı. Ee, yaklaşık olarak siz gramlarını ayarlayabilirsiniz. İlk tepsiyi on dakika, ikinci tepsiyi sekiz dakika pişirdim ben. Çünkü fırın çok fazla ısındığı için diğer tepsi daha erken pişiyor. İç kıvamı da bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlediniz. Herkese çok güzel bir gün diliyorum.